Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin 9 yıldır Alanya'da yaşayan Rus uyruklu İkinci Dünya Savaşı gazisi Marlen Losifovich'e mektup gönderdi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, İkinci Dünya Savaşı'nda Sovyet güçlerinin Nazi ordusu karşısında kazandıkları zaferinin yıldönümü dolayısıyla savaş gazilerinin, askerlerin ve Rusya halkının zafer gününü kutladı. Putin, Türkiye'de yaşayan gazileri de unutmadı. Putin, 9 yıldır Alanya'da yaşayan 90 yaşındaki Rus uyruklu İkinci Dünya Savaşı gazisi Marlen Losifovich'e tebrik mektubu gönderdi. Losifovich'a mektubu Alanya Rus Eğitim ve Kültür Derneği Başkanı Ekaterina Gündüz iletti. Putin gönderdiği mektupta, "Sayın Marlen Losifovich, Zafer Bayramı'nı içten ve kalpten tebrik etmek istiyorum. Bu yıl, en acımasız ve kanlı savaşın trajik başlangıcının ardından 80 yıl geçti. Savaş çok fazla keder ve insan kaybı getirdi, insanların kaderlerinde derin bir iz bıraktı. Ama siz ve yoldaşlarınız, tüm Sovyet halkı yüksek kurtuluş misyonunu onurlandırdınız. Nazizmi ezdiler, Avrupa halklarını kölelikten kurtardılar. Büyük anıların anılarını kazananları dikkatle saklamak ve çocuklara aktarmak bizim görevimizdir. Sağlık, başarı ve refah diliyorum" ifadelerine yer verdi. İkinci Dünya Savaşı gazisi Marlen Losifovich'e mektubu verdikten sonra Yeni Alanya'ya açıklama yapan Alanya Rus Eğitim ve Kültür Derneği Başkanı Ekaterina Gündüz, "Alanya'da 11 yıldır Sovyet vatandaşlarla ölümsüz alayı yapıyorduk. Her yıl düzenlediğimiz etkinliği pandemiden dolayı 2 yıldır gerçekleştiremiyoruz. İnşallah gelecek yıl hep birlikte tekrar kutlama yaparız. 1418 gün süren savaşta 27 milyon Sovyet vatandaşı hayatını kaybetti. Sovyet Rusya'da savaş nedeniyle ölümün ve acının girmediği tek bir ev bile kalmadı. Gazilerimizi kutlamak istedik" dedi.